Patlıcan tarlasından çıktık. Patlıcanlarımızı topladık ve geldik. Nereye geldik? Bozan Usta'ya geldik.
Bir
Bozan Usta, sana kocaman bir merhaba dedikten sonra peki bunlar ne yapacağız?
patlıcan kebabı.
Ne kebabı?
Patlıcan kebabı.
Balcan kebabı değil mi?
Eyvallah.
Patlıcan değil, balcan.
Evet, balcan.
Bu bal balcan kebabı yapacağız.
Bilecik'in balcanı. Balcan kebabının yanında zırhta çekilmiş kuzu eti lazım.
Bunun için bize ne lazım Ozan Usta? Şöyle bir zırhla bakayım. Zırhlamak neymiş onu bir görelim Bozan Usta. Bıçak kıymasını anlamanız için, zırh kıymasını anlamanız için kıymanın böyle tane tane bulgur gibi görünmesi lazım. Piştikten sonra bile çatalınızla bastığınızda bulgur gibi dağılır. Kebapla köfteyi birbirinden ayıran en büyük özellik de zaten budur. Balcanlarımızı da keselim. Sen onları bir yandan tak.
Şimdi neyin üzerindeyiz? Fırat'ın üzerindeyiz.
Fırat. Büyük Fırat.
Şimdi bu patlıcanın sulandığı suyunun Fırat'la ilgisi var.
Var tabii.
Patlıcan gücünü Fırat'tan alır.
Bir,
Bir.
Havasından alır.
iki, üç.
Sıcağından alır.
Yani güneşin, yani güneşinden.
Toprağından alır. Tabii, tabii.
Toprağından alır dört.
Senden bir şey almaz mı?
Ee, ustanın da elinin kiri vardır
Almaz mı? E olmaz mı?
E
yani.
Almaz mı?
yürü, yürü o zaman.
Usta da olmasa da olmaz.
Almaz mı?
Evet.
Peki bu patlıcandan başka bir şey olmaz mı Bozan Usta?
Patlıcandan olmayacak hiçbir şey yok. Sökülme. Patlıcan boranı. Şimdi bizim patlıcanın özelliği tepsiye, ocağa girdiği zaman suyunu bırakmama işi.
Kıyma nasıl tane tane olmaya başladı görüyor musun?
Abi bu özelliği bu.
Tane tane.
Kuzu eti ve bıçak kıyması.
Tane tane bıçak kıyması. Tane tane.
Arkadaşlar burada ne kadar eziyet çektiğimin farkında mısınız?
Kurban. Of.
<laughs>
Biz yemek, biz yemek veriyoruz.
Bak bütün o kokuyu ben çekiyorum.
Sen sadece yiyeceksin.
Evet.
Hala eziyetlenmiyorsun.
Ama koku, koku, ama koku ya.
Sana kokusunu veriyoruz ya, kokusunu.
Ha, bu kokuyu da başka yerde bulamazsın.
Ruhunu gönderiyoruz sana. Gönderiyoruz sana. Bak.
Patlıcan kebabının piştiğini nereden anlıyorsun abi?
Kabuğunun yanışından anlarım abi.
Çek bakalım ustam. Domates. Çok güzel. Bir kere daha teşekkür ediyorum. Eline koluna yüreğine sağlık.
Eyvallah, eyvallah.
Evet.